Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hardcore'a başladık arkadaşlar. İnşallah ölmeden bu seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Bakalım artık neler yapacağız, neler edeceğiz diyelim ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Manzaraya bakar mısınız? R T X'le vallahi çok güzel oluyor bu. Tavuğu bir öldürelim, yemek çıksın bize. Bunu da öldürelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yemek çıksın bize. Dediğim gibi. O ne lan, şu inekler ne öyle? Boğa mı onlar, inek mi lan? Bunlar akasya odunuydu değil mi? Aynen akasya bunlar.
Yok amına.
Bir tane crafting yapalım. Bunların hepsini full şey yapayım ben. Yapayım tamam. Bir tane sopa. Bir tane balta yaptım, bu iş kolaylaşır. Aynen. Şunu kıralım bakalım. Alalım yanımıza arkadaşlar. Odunlardan biraz daha toplayıp şu aşağı bir tarafa ev yapmak istiyorum. Aynen. Bakalım biraz da koyun arayalım, koyun. Nasıl uyuyacağız gece? Sıçarız vallahi. Aa, lama var, koyun yok yani. Ben diyorum ki bence bu taraflarda koyun. Aa. Ama kanka bu koyun benim. Neyse ya. Koyun mu koyun. Koyun. Koyun.
Arkadaşım. Kadın. Söylemiştim sana. Kadın.
Hardcore oynadım, unuttum hemen abi. Aha koyun. Aha orada bir tane daha koyun, tamam. Bu gece uyuduk arkadaşlar kesin. Bir tane daha koyun buluruz diye düşünüyorum çünkü. Makas yapamayacağım şimdi. Orada demir gördüm aslında ben de. Ha orada da var koyun. Arkadaşlar gece yatak sorunumuzu çözdük diyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Öldüreyim ben. Ne olur ne olmaz. Kendimize bir şey yapalım. En azından yemeğimiz çıksın da. Oğlum ben buraya girmem. Siksen ben hardcore'da böyle bir yere girmem. Bu arada arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Okul nasıl? Sınavlar da sonlara yaklaştı. Yorumlarda belirtirseniz sizinle sohbet edebiliriz yani. Ben de sıkılıyorum zaten. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört yapayım. bir, dört. Arası dört olsun. bir, dört, dört. Tamam buraya tam yetti de şurası eksik. Bir de öleceğim ben. Ne yapıyorum abi?
Da bu videoda bir şeyler yapalım. Allah'ım ya. Niye böyle oluyor? Kırdım ama. Ya. Tamam oldu, güzel ya. Ayağımızı yerden kes. <laughs> Türk deyim arkadaşlar işte. Ananı s**. Şey kaldı ama bir şey olmaz ya o kadar da. Şu grafiklerin güzelliğine bakar mısınız abi? Valla Mojang bu işi harbiden yapıyor bu arada. Çok fena yapıyor hem de. Aslında bir kazma yapıp da bir tane taş mı kazsaydık? Taşa geçse miydik artık diye düşündüm. Boş boş durmayalım. Evet, taşa geçelim yavaştan. Da e, taşa geçtiğimiz zaman şuradan bir demir de alabiliriz. Onun sikeyim. Bu neydi lan? Oğlum direkt karanlık oluyor. Arkadaşlar direkt bence yatağı yapalım, uyuyalım ben. Bence. Şimdi uyuyalım. Yarın bir sabah olsun. Ondan sonra da koydum. Aynen uyuyoruz arkadaşlar. Bakalım sonraki gündüz ne olacak. Uyandık arkadaşlar. Şimdi ee, çok güzel yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben bir kazma yapacağım. Kazmayı yapıp taş çağına geçmeyi düşünüyorum artık. Taş çağına şuradan. Aa, creeper. Aa bak ben yemek yemedim bak. Herhalde elma, ay elma melma vardır falan. Taşa hemen geçmemiz lazım. Koşabileceğim kadar şey aldım arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın. Bunları pişirmem lazım çünkü. Taş nerede var lan, ben mi körüm? Ya taş maden gibi bir yer.
Bu da vardır ya. Dur bakalım. Şurası çok güzel ya. Bak şurada var. Oraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Dikkatli dikkatli ilerliyoruz. Biraz hızlı gidiyorum. Ama bir şey olmaz. Kömür de varmış şu tarafta. Benim siksen girmem dediğim yer mi lan buraya? Yok. Burası farklıymış. Buradan dikkatli dikkatli. Kömürü alacağım. Buraya. Aa, yaprak bunlar, yaprak. Güzelmiş. Taş çağına girdik arkadaşlar. Kömüre de açtık artık. Büyük ihtimalle madene diğer bölümde giderim diye düşünüyorum. Eğer izlenmeye devam ederse bu videolar. Devamını çek derseniz çekeriz arkadaşlar. Hiç sorun değil benim için. Ama izlenmeyeceğini düşünüyorum ben. Diyorum ya izleneceğini. Lan bir şey var mı? İzlenmeyin mesela. Bir şey var mı yok? Buraya merdiven yapmışlar. Oh. Oh, ananı sikeyim senin. Buraya. Bilemezler değil mi? Ananı sikeyim. Allah çarpsın sikerim ananı senin. Nereden indi o? Ananın amı. Nasıl sıçtım zaten. Bakır arkadaşlar. Buraya gideceğim de ölürüm falan şimdi bir de. Bir kalmayak. Karanlık bir daha hiçbir şey. Oo. Oo. Köylü. Aa, köylü zombi. Vallahi öleceğim. Abo. Bana yaklaşma sen abi, sikerim ben. Demir alıp gideceğim kanka. Beni sal Allah için. Artık git.
Ama yok galiba. Alt, ah, ne altın amına. Demir alacağım diye mücadele verdim vallahi ya. Aa dur, bundan niye kazıyorum? Korktum. Crafting table yapamayacağım. Bir de bunlar kalacak burada diye. Sikim. Ya onunla kırıyordum ya. Ölürüm vallahi. Canım da yok. Bunları alıp gideceğim kanka. Bunları alıp gideceğim. Sakin. Yalnız köylü zombi var burada. Köylü zombi. Ama köylü var burada da. E, köy var burada da yüksek ihtimalle. Köylü değil, köy. Ah, demir. Oğlum ben kazmayacaktım buraya normal. Maden işinden çıkmış olduk ya. Şu yukarı. Oğlum gidelim bence ya. Oğlum ya. Aynen. Kömür mömür var zaten şu anlık. Başka bir şey yok. Bakır var. Ben öleceğim amına koyayım. Düşsem ölürüm. Şimdi yapraklar güzel olmuş arkadaşlar. Ben bir yemek yiyeyim de eve koşayım. Ben nereden geldim? Şuradan bir yerden geldim. Farklı yerden çıkmadım mı? Şuradan geldim. Nereden geldim lan ben? Ha şuradan. Ya unutursam var ya. Unutmam yani. Tıt tıt. Ya burada taş şey varmış zaten. Aa eşek. Biz yavaştan madenlerimizi bir değerlendirelim arkadaşlar. Hem de şu e, taş maş taştan yapalım. Adını unuttum ya. He. Ocak ocak. Ocağı ben şuraya koyayım yani. Girelim yavaştan, kömürümüz de var zaten. Bence bir tane kömür bunlara yeter zaten. Bu da pişsin arkadaşlar. Şu an tahtamız yok. Yapamıyoruz maalesef. Arkadaşlar bence bölümü burada bitirelim. Diğer videoda maden yaparız arkadaşlar. Bir şeyler yaparız, düşünürüz bakalım. Allah büyük arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.